Arkadaşlar akşam 6'yı 10 geçiyor şu an. Evde çekilebilecek tüm videoları çekeyim bitireyim diye istedim. Bu videonun adını ne diyeceğimi bilemedim. Evden çıkarken aldıklarım diyebilirim. Termoslar diyecektim ama sırf termoslardan bahsetmeyeceğim. Bir yerden başlayalım. Şimdi bu termosların hepsini almıyorum da bir termoslarla ilgili birkaç bir şey anlatayım. Şimdi termoslarda ben Stanley görüldüğü üzere markası kullanıyorum. Bu 1.32 mililitre alıyor. Birileriyle gideceksem veya birilerinin kesinlikle geleceğini biliyorsam bunu alıyorum yanıma. Bu siyah olanı 0.70 alıyor galiba. Altında yazar ama şimdi okuyamayacağım, ben biliyorum kendimi. 750 mililitreymiş. Yani bir bardak 200'dür ya, 4 bardak alıyor diye düşünün ondan sonra. Bu arabada giderken yine aldım bunu. 250 mililitre bu. Bunun bir de 330'luğu mu 370'liği mi öyle bir şey var. Aynı çapta ama daha uzun. Onu almak daha doğru. Bu çok çabuk bitiyor yani. Arabanın şeyine girebiliyor bu arada. Hani koltuğun yanına girebiliyor bu çap. Öyle yapmışlar yani. Bunu yanına bile alabilir insan yani hani avda. Ben daha almıyorum ama alabilirim de böyle bir karabina denilir, böyle bir şeyle buraya takılabilir. Bir arkana atarsın, bir yerine sokuşturursun filan. Yani yanında bile götürebilirsin bunu avda. Ağır da bir şey değil yani. Bu bir yemek termosu. Ezogelin çorba yapmıştım. Oğlumla onu içeyim diye aldım ama hani sıcak yemekte konulabilir, sulu yemekte konulabilir filan. Bu da 0.75. Bununla aynı. Ya da 0.70 yani. Yanlış da söylemek istemiyorum. Ya ha 70 olmuş ha 75 olmuş. Ben de neyin derdindeyim? Bu bununla 75 gibi. Hani <clears throat> şimdi arabada taslarım var. Kepçe var. Bunun için bundan koyacağım bir tas var. Çünkü buradan alamıyorsun sıcak yemeği. Diyelim ezogelin çorba, hani pirinci bulguru içinde kalıyor, suyu dökülüyor filan. Bir tasa döküyorum. Oradan kepçeyle alıp küçük bowl çanaklara döküyorum. Kaşıklarım da var. Yani çorba içmek için, yemek yemek için arabada geri kalan düzeni burada ısıtıp koyabiliyorum. Bu sürekli yaptığım bir şey değil. Nadiren yaptığım bir şey. Sürekli aldığım şey bu. Termos bu. Tek içeceksem de işimi görüyor, artıyor. Orada birine ikram edebiliyorum. Bir arkadaş tanıdık geliyor bilmem ne.
Bu kesinlikle yanıma almıyorum. Bunun ondan farkı böyle bir taşıma şeyi var. <clears throat> Yani 3-4 kişi olacaksak bunu alıyorum. Termoslarla ilgili kabaca bilgiler bunlar. Bir bildiğimi söyleyeyim. Bundan daha çok uzun süre bu tutuyor. Yani bu daha kalite Master serisi bu. Bu arada Stanley markasını ben kullanıyorum. Termos diye bir marka var. O da kaliteli bir marka bildiğim kadarıyla. Ben de GoPro kullanıyorum mesela. Bir marka kullanırsam, memnunsam hep aynısını alıyorum yani. Mesela Canon kameralar kullanıyorum. Canon kullanıyorum. Gibi. Bu bir alışkanlık yani. Asus marka bilgisayar, hep Asus alıyorum. Bunun gibi bir şey. Şu daha uzun süre soğuk tutmayı ve sıcak tutmayı başarıyor. Sitesine girdiğiniz zaman 24 saat, 36 saat sıcak, 26 saat soğuk filan yazar onlar. Fakat yani ona çok da gerek yok açıkçası, 6 saat av yapıyoruz. Kaynar olarak geri dönüyor. Evde çay demliyorum. Kalan bir parça varsa onu çaya ekliyorum. Yani yeter de artar bile kamp yapmıyorsanız. Hani master'ını alayım diye bir zaruri durum yok. Bu da işi görüyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani o kadar yüksek ki saatleri, 18 saat filan yani. Sizin 6 saatinizi 50 defa kaynar tutuyor. Biraz tabii derece düşüyor. Bir de bilmeyenler için söyleyeyim, olabilir çünkü. Bundan içilebiliyor. Bunun böyle içme ağzı var. Şöyle. Yani herkes bilmiyor olabilir. Ben de bilmiyordum açıkçası. Hani bunları alınca öğrendim. Bunun ikisi de aynı. Bunu açtığınız zaman bu bir bardak olarak kullanılabiliyor. Bunu düşünmüşsünüzdür. Bunu böyle yarım açtığınızda buradan dökülebiliyor. Bu kurtulmuyor ve dökülebiliyor. Böyle yapmak lazım. Yani tam açıp da soğutmamak lazım. Bunun kullanım talimatı gereği önce içini sıcak su tutup sonra o sıcak suyu boşaltıp, yani hani çeşme suyunu kaynara açıp doldurup boşaltıp önce kendisini ısıtıp sonra iyi suyu alırsanız daha da uzun sıcak tutar diyorlar. Ben uğraşmıyorum öyle şeylerle. Bildiğin bu halinde kaynar suyu dolduruyorum. Genelde kaynar su götürüyorum. Şu Nescafe'lerden hem de bunun Gold'undan arabada bolca miktar var. Hep 10'lu 15'li alıyorum. Bazen arkadaşlar da hani hediye ediyorlar bana. Hani kahveni çok içtik filan diye. Yani gerek yok böyle bir hediye. <laughs> Yalnız hani sakın öyle bir ima filan zannetmeyin. Bunlardan hep alıyorum. 10'lu 15'li satılıyor bunlar. Tekli satılmaz diyor zaten üzerinde. Bazen de arabanın bagajında ya bunlar. Bagajı hiç açmayayım diye buradan alıyorum yanıma. Böyle. Bu bir kot pantolon.
Kot, uzun kotu şort yapmışım. Onun bacağını annem dikti. Bunu içine geçiriyorum bunun ki dang dung çarpmasın oraya buraya. Hem ezilmesin. Sert bir çarpmada bu korur biraz olsun kot. Hem de ses yapmasın arabada diye. Bu bir kot pantolondan böyle annem çok güzel bunu şey yaptı bana. Termos koruyucu yaptı. Bu böyle. Termosları anlattıysak önümden çekeyim ya da şöyle biraz açayım önümü, çok şey oldu. Şimdi bunları alıyorum. Bu GoPro'nun orijinal çantası. GoPro 10 ile 12 ile veriliyor bu. Artık verilmiyor galiba ama yani bazılarıyla verildi. İki tane var bende bundan. Ondan sonra buna bu lens anlatmıştım ya size hani Max Lens modların şeyleri. Bunlar mas marka içinden raptiyeler çıkıyordu. Tam lenslerin o şeylerine <laughs> oturuyor, inanılacak gibi değil. Yani iki firma birleşip yapsa bu kadar becerikli olan, bakın nasıl güzel oturuyor. İnanılacak gibi değil gerçekten. Ya bunun için yapılmış gibi gerçekten. Tak diye bunun içine geçiyor. Lensi değiştirip düz lens kullanmak istersem, lineer lens kullanmak, orijinal lensini kullanmak istersem, hani diyelim anlatı çekimi yapıyorum. Balık gözü olmasın, normale dönsün. Nasıl başımda taşımayacağım, tripodda taşıyacağım diye. Tripod demişken böyle minik bir uzayabilir bu. Bir tripod kullanıyorum. Masa üstü, araç üstü, kuma koyuyorum filan falan. Arabada ayrıca bir fotoğraf makinesi tripodum var. Çok dandik bir şey. Evdekiler iyi, biraz daha iyi yani. Yani biri daha iyi, biri ondan da iyi. Bir Manfrotto'm var evde. Yeni aldım. Ondan sonra yani profesyonel bir şey o tripod. Bu arabadaki çok dandik. Oraya buraya kum mum filan öyle şey. Bir tripod. Ama masa çekimleri filan yapacaksam bununla yapıyorum. Bu da bahsetmiş olduğum hani şey, ne derler, şarj için. Gelelim bu şarj çantası şu. Bir GoPro 10 alıyorum. 12 de orada. 12'yi de alıyorum doğal olarak yani. 12'yi kullanıyorum. Onu da çift çekim yaparsam, araba çekimi yaparsam, iki kamera yaparsam filan diye 10 alıyorum. Başka 9 filan almıyorum. Yani iki kamera alıyorum. Bu bahsetmiş olduğum Anker'in şeyi. İki tane almıyorum powerbank. Bir tane alıyorum. Bundan çok küçük diye bunu da alıyorum. Hani bazen bu elime geliyor, bazen öbürü elime geliyor. Bir de USB'den, USB-C'den USB-C'ye kablo var ve bir sürü arabada da burada da kablolar var. Yani USB-A'den USB-C'ye filan. Eski tipler, yeni tipler filan kablolar var. Bu bir makyaj kutusu. <laughs> Makyaj kutusu değil, şey Kadın takı kutusu. Migros'ta şey yaptım bunu. Yırttım üzerlerini. Böyle küçük bir kutu ihtiyacım vardı. Buna pillerimi koyuyorum böyle. Bunu anlatmamıştım. Pillerime bir kez Shimano'dan rulman filan almıştım. Yan sanayi. <clears throat> Onun bu torbacıkları çok kaliteli, güzel geldi. Bunlarla mutlaka pilleri taşıyorum denize. Serpinti olursa, ıslanırsa filan diye hep bunlar böyle kilitli poşetçikler. Bunların piyasada satılanları çok incecik, böyle sigara jelatini gibi var tabii. Piyasada da var da bunlar Çin'den gelenler çok kaliteli yani. Bunların da yan sanayi olan pillerin de kendi böyle kutucukları var. Bunun su geçirmez olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum ama biraz korur yani. Bunları da kendi kutularıyla beraber alıyorum. Bunu anlattık, bunu anlattık, bunu anlattık. <clears throat> Arabanın anahtarını alıyorum tabii. Cüzdanımı alıyorum. Sigara, ben sarma içiyorum. Böyle şey ne derler? İşte 9 tane burası alıyor, 9 tane burası alıyor. Bunu yanıma alıyorum. Bu çünkü form olarak cebe çok kolay giriyor. Bu biraz daha geniş ya. Bu pek girmiyor. Bunu da arabada kullanıyorum. Açıyorum böyle. Hani buraya 10 tane diziyorum. Yani gidişte dönüşte sigara içmek için. Bu yine kötü örnek oluyoruz ama böyle. Cep telefonumu alıyorum. Arabada bırakıyorum. Kapatayım. <clears throat> Şimdi gelelim kameralarla ilgili bunları alıyorum. Arabada da tabii camına yapışık beni çekecek bir kamera var ve arabada bir ışık da var. O karanlıkta beni arabanın içini aydınlatacak filan. Bunları arabada geçince gösteririm. Hani bir de fotoğraf makinesi alıyorum ama fotoğraf çekmeye gitmiyorum. Bazen fotoğraf da çekiyorum. Şu anda çekim yapan Canon EOS R8'i alıyorum. Ama bununla aynıdır. R10 da var bende. Yani biraz daha büyük o. Yani göstermek için söylüyorum ebat olarak. 16 <clears throat> lensimi alıyorum. Ve de 24-105 f4 lensimi alıyorum. Bu lens hani bir sürü çekimi bununla yapabilirsiniz 24'ten 105'e. F4'te gündüz çok rahat, hani çok alan derinliği gerekmiyor. Balık çekeceğiz alt tarafı. Fakat hani 16'yı da manzara çekmek için alıyorum. Bazen ama böyle portre mortre bir şey çekeceksem oğlumla filan tabii 85'ler var. Alıyorum. 35'i alıyorum. 50'yi alıyorum filan. <clears throat> Ama balığa giderken bir 16'yı alıyorum manzara çekeyim diye. Bir de bunu alıyorum. Balık malık tutarsam onun fotoğraflarını çekebileyim diye. Bunu buraya koyuyorum onların hepsini. Bunlar ND filtreler. Konumuzla alakası yok. Fotoğrafçılıkla ilgili. Yani uzun pozlama yapmak için. <clears throat> Bir tane pense alıyorum. Arabada var ama bu narin daha. Bazen bir şey sıkışırsa bununla açıyorum. Fotoğraf makinesinin şeyi sıkışıyor bazen. O yüzden alıyorum. Burada da bir sürü yine fotoğrafla ilgili küçük küçük şeyler var. Yedek pil. Yine sıkışırsa böyle bir tornavida. Alyan anahtarları bir sürü. Kameranın üzerine konulacak, hot shoe'ya konulacak ikinci bir GoPro bağlamak için şöyle nefis bir aparatım var. Yani ben üretmedim böyle. Filan falan. Bunları alıyorum. Bir tane karabina. Ondan sonra bu da aynı zamanda... Neyse bunlar fotoğrafçılıkla ilgili. Uzatıyorum. Böyle silme zımbırtısı. Bunları alıyorum yanıma. Ondan sonra bütün bunların hepsini şöyle bir kale şeye koyuyorum. Bunun altına böyle bir pofuduk koydum. Hepsini alıyor bu. Ve böyle askısı var. Bunu taşıyorum. Bununla. Şimdi hepsini buraya yerleştirmeyeceğim ama yerleşiyor. Yani fotoğraf makineleri de dahil. Burada gördüğünüz her şey. Bu kapanıyor, bu kapanıyor. Şu 3 kutu ve kameranın kendisi, yedek lens ve bu ekipmanın hepsi sığıyor buraya. Ondan sonra şu kahveyi de bu da sığıyor aslında da bunu ayrı alıyorum, arabaya koyuyorum direkt. Şunları da ayrı alıyorum. Hemen arabanın yerine koyuyorum. Cüzdanımı bunun yan kenarına, yan cebine koyuyorum. Kahveleri bunun öbür yan cebine koyuyorum. Ha bakın burada görünüyor kahveler. Çaylar da. Genelde su alıyorum ama bazen demlemiş bulunuyorum çayı. Balığa gitmeyeceğim diye düşünüyorum diyelim. 3'te kalktım. Çayı demledim. Hadi gideyim dedim. Demli çayı alıyorum o zaman. O zaman bazen ayrıca su da alıyorum. Başka bir termosla. Bazen sadece çay içiyorum. Çayla gidiyorum. Çayla, demli çayla gittiğim çok azdır. Yani 8 kere de bir denk geliyor. Anlattık mı buraya kadar? Termosları anlattık, bunları anlattık. Ha, bir de benim hayatımı kurtaran bundan 2 tane var bende. Biri arabada. Ikea'nın böyle bir heybeleri var. Satılıyor da bu. Yani satılıyor zaten, çalmadık Ikea'dan. Kendisi sarı kullanıyor galiba da bunları müşterilere çalıyorlar diye artık satıyorlar <laughs> herhalde. Ondan sonra bu benim hayatımı kurtaran bir şey. Her şeyi bunun içine atıp diyelim mont geliyor, bilmem ne geliyor, termos geliyor. Bu kutuyu bile ayrıca taşımıyorum. Atıyorum hepsini sırtıma bir kere de vurup arabaya iniyorum evden.
Ondan sonra şeyi kameranın yanında böyle kulaklar var. Onlara giren kolay sokulup çıkartılabilen şöyle bir şey var. Bunun orijinal bir markası var. Onu alamadım. Çok pahalı ve bulunmuyordu da. Onun ikinci yan sanayisini aldım. Ondan sonra bu kadar bir ekipmanla gidiyorum kamera ve şey için. Her zaman hepsi gerekiyor. Bazen fotoğraf makinesinde bir tane bile fotoğraf çekmeden dönüyorum ama bazen öyle şeyler oluyor ki makine yanımda olmuş oluyor. Ya da balık tuttum, cep telefonuyla çekmiyorum. Bayağı tripodu kuruyorum, makineyi kuruyorum, gülümsüyorum, çekiyorum gibi. Tabii anlatabileceğim bir sürü şey var ama fotoğrafçılıkla ilgili olur bu. Yani ona 20 tane çektiriyorum, 30 tane çektiriyorum. Sürekli poz veriyorum böyle değişik değişik. Balığı yaklaştırıyorum, uzaklaştırıyorum, böyle tutuyorum, şöyle tutuyorum filan falan. O sürekli çekiyor. Veya telefona da bağlanabiliyor. Buna basarak çekebiliyorum ama sürekli çekerse bu elimde telefon olması gerekmiyor. Ellerimde balık olabiliyor, kamış olabiliyor filan. Böyle. İşte GoPro 12'yi alıyorum. Termosları anlattım. Termosların ısı derece santilitrelerini anlattım. Ben bu markayı kullanıyorum ama termos da iyi marka diye duydum. İşte böyle ı diyorum. En sonunda unuttuğumuz bir şey illa vardır ama bu her şeyi anlattım galiba. Bunlara da hani bunun adına ne diyeceğim bilmiyorum. Bulacağım bir isim ama giderken yanıma aldıklarım gibi uzun bir ismi var aslında bunun. Yani balığa ben işte dedim bir sopayla gitmiyorum balığa, onu anlatmaya çalışıyorum bir taraftan. Bir de işin içine kamerayı sokarsanız o iş o kadar bir tane kamera aldımla bitmiyor. Yani tripodunu da olacak, pillerinde olacak, şarj aletlerinde olacak. Bunları ilk anda almasanız da illa alacaksınız. İhtiyaç duyacaksınız bunlara. Hele fotoğrafa girerseniz fotoğraf makinesi var. Şu bölüm şöyle fotoğraf makinesi için ve burada daha görünmüyor. Fotoğraf makinesi için daha çok şey var da hani minimum fotoğraf çekebilecek şeyleri alıyorum. Hani oradaki tripodum mesela 90 derece dönmeyen bir tripod. Öyle bir şey yapmıyorsun o zaman. Yani buradaki tripodumu götürmüyorum sahaya, şeye, balığa, denize. Ondan sonra yani tek bir sopayla dolaşmıyorum dediğim o. Yani hani bir kamış, bir makina, bir tulum daha kolay. Ama işte orada sandalye, masa var. Bunu açıyorsun, bir küllük koyuyorum. Keyif haline dönüştürüyorum. Yani balıkta dinlenirken de bayağı konforum oluyor. Tabii bu konfor içinde hem araban doluyor hem de buradan yük taşıyorsun. Gidiyor geliyor. Sonra sahteler gidiyor geliyor. Sahteleri de indiriyorum. O yüzden böyle bir DFB var. Sahtelerin de kutuları buraya geliyor tabii. Şu an sahteler arabada ama Ondan sonra en son temiz yıkanmış halde sahteler. Sahteleri yıkamak lazım her zaman söylediğim gibi. Ama unuttuğum bu torbacıkları anlattım. Yani pili bile buramda bile ıslaklıkla temas ettirmiyorum. Çünkü dalga çarpabilir, edebilir. Hani filan eğer yapabiliyorsam pili ve arabanın anahtarını, çünkü bu da elektronik bir şey. Hani bu da suya düşmeyecek, bunun içindeki şey zımbırtı. İçinde pil var bunun yani. O yuvarlak pillerden var. CR232 mi ne öyle bir şey. <clears throat> Onların hepsini eğer üzerime yağmurluk giymişsem yağmurluğun içindeki poların iç cebine koyuyorum ki hiçbir şekilde hani ıslanamasın diye. Anlatacaklarım galiba bu kadar. Evdeki çekimlerimin de sonuna geldim. Unuttuğum bir şey varsa da sonra başka bölümlere eklerim. Bakın o bölüme ait ama burada söyledim, söylemek durumunda kaldım derim. Bir de tabii GoPro'nun söylemediğim hani yedek işte vidaları, kılıfları, takma aparatları, şunlar bunlar hep yanımda var. Yani biri sıkışır, eder, düşürürüm, kaybederim. İki tane kamera için ayrı ayrı lensler var. Max Lens Mod 1.0 var burada. Yani bir aksilik olursa ne yapabilirim de hep tecrübe edilmiş ve hani en son bu olmuş oluyor. Tabii bu yük indir getir bu kolay iş değil. Balığa gitmeyi biraz <laughs> özendirmeyen bir tarafı var, kabul ediyorum. Ama hani o zaman da balık tuttuğunda videolar güzel oluyor, elinde güzel anıların oluyor. Hani ben böylesini tercih ediyorum. Hani balık tutmak değil, balık tutmayı ifade de edebilmek. Ve balığa gittiğin zaman sadece balık değil, arabanın yanında deniz kıyısında oturduğun zaman bir çayın kahven, arabamda bisküvi oluyor. Bu kremalı bisküvilerden bir şeyler oluyor. Bunun dışında iki şey daha taşıyorum. Evin çöpünü giderken atıyorum. O çöp yanımda geliyor <laughs> mutlaka. Yani özellikle ev çöpe gitmiyorum. Hep balığa giderken çöpü atıyorum. Biriktiriyorum, öyle atıyorum. Bir de hayvanlar için hani sürekli kuru mama alıyordum. Artık almıyorum. Ondan sonra böyle belirgin bir hayvanım yok çünkü. Ama buradaki kediler için yemek artıklarını plastik kutulara koyuyorum. Ya da köpekler için kemik memik çıkmışsa bilmem ne, onları muhafaza ediyorum. Mutlaka götürüyorum. Çok büyük olasılıkla sokak hayvanları için yanımda yiyecek olmuş oluyor. Yani her zaman kuru mama oluyordu. Şimdi almıyorum. Doğruyu söyleyeyim. Birkaç aydır almıyorum. Yine alırım belki. Ama evden bir şeyleri mutlaka götürüyorum, bulunduruyorum. Orada hani böyle titreyen bir köpek görürsem filan hemen duruyorum. Veriyorum. Böyle sabit bir hayvanım yok ama bulduğum en aciz olana, en zayıf olana, en şehirden uzak gördüğüme vermeye gayret ediyorum. Siz de böyle yapın bu arada. Hani öğütlerim, hayvan sevgisini öğütlerim. Ondan sonra söyleyeceklerim herhalde bu kadar.
Evdeki çekimler bitti. Bugün aşağıda inip yaparım diyordum. Mümkün değilmiş o. Yani bu kadar video yayınlamak inanın çok büyük bir emek ve zaman alıyor. Bütün gün bununla uğraştım yani. İnşallah yani bu parçalar heyecanlı parçalar değil biliyorum. İstediklerinizi biliyorum. Sahteleri anlattım, kamışları anlat, makine. Heyecanlı kısımlar onlar yani. Balık heyecanı değil yani. Öğreti, anlatı kısmında da merak ettikleriniz orada da. Bunlarsız o yok. Yani tamam kamerayla çekmeyebilirsin ama kıyafetlerini de bileceksin, ihtiyaç duyacaksın. Yazın ayrı, kışın ayrı bunları. Ya bunların hepsine aslında ihtiyacınız var. Kamera kısımları, video düzenleme kısımları hariç tamam o herkesi ilgilendirmiyor ama ilgilisini için çektim zaten. Termossuz da gidebilirsiniz ama bir gün termos alacaksanız hatırlarsınız. Ha bunu demişti, böyle demişti, buradan açılıyor, bu santilitre yeterli demişti. Bu çok yeterli 0700, eğer tek kişi gidiyorsanız fazla bile geliyor. Birilerine ikram ediyorsanız da işinizi görüyor. 4 bardak çıkıyor yani. İki kişiyseniz ikişer bardak çıkıyor. Hatta 4 bardaktan fazla çıkıyor çünkü arabada kupalar var ve şeyler var. Onlar küçük kupalar, böyle kocaman kupalar değil. Zaten çok da koymuyorum. Hani orada içip tadını alacak kadar sonra bir daha içiyoruz filan. Hani çabuk soğuyor ya hani kahve, mavi, çay. Kahve, çay, çorba, sandalye, masa işlerini anlattım. Buna da karışık diyebilirim <laughs> bölümün adına. Bugünlük bu kadar. Ama ilk böyle sakin havada arabanın yanında videoları çekeceğim. Sonra da denizin yanında atışlı matışlı, düğümlü müğüm. Arabanın yanında düğümleri gösteririm de atışları, sarışları filan denizde çekeceğim. Yani ama bu seriye devam edeceğim. Buraya kadar geldiysem yarım bırakmam yani. Ne zaman devam ederim bilemiyorum ama edebildiğim ilk anda edeceğim. Görüşmek üzere. Şimdilik iyi geceler. Ah, bu kadar dağıttık da burayı yani bu arada. Yarın balığa gideyim bari.